Bir istihdam seferberliğini başlatıyoruz. Bunu sizlerle özellikle paylaşmayı milli bir görev telakki ediyorum. Milli bir seferberlik ilanı olarak telakki ediyorum.
Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın başlattığı istihdam seferberliğine katılım çığ gibi büyüdü. Çağrı ilk meyvelerini vermeye başladı. Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı Mehmet Müezzinoğlu 1-20 Şubat tarihleri arasında sağlanan istihdam rakamlarını paylaştı. Sonuç beklediğimizden iyi dedi.
103 bin civarında Şubat ayının ilk 20 gününün istihdamı.
Müezzinoğlu Şubat ayı sonuna kadar hedeflenen istihdam rakamlarını da açıkladı.
Bu Şubat sonu itibariyle 150 bin gibi bir rakam gelecek diye tahmin ediyoruz. Şubat ayının tahmini rakamı 150 bin ise Şubat ayının ilk 20 gününün verileri bizi beklediğimiz ve arzu ettiğimiz hedefi ilk planda daha ulaşabileceğimizi gösteriyor.
Bakan Müezzinoğlu mevcut rakamlar üzerinden konuştu.
2 milyona kadar bir hedefimiz var. Şayet biz zaten bu 1 milyon 750 bini inşallah bu yıl yakaladığımızda hem 2017'nin hedeflerini tutturmuş olacağız, hem 2016'dan gelen yaklaşık 500 bin geçen yıla ait karşılayamadığımız hedef olarak koyduğumuz o istihdamı da sağlamış olacağız.
Yıl sonuna kadar işsizlik oranlarının tek haneli rakamlara düşürülmesi hedefleniyor.